Sektör Emlak'tan merhaba. Ben Melda Yücel Kocaalp. Bugün yepyeni bir programa başlıyoruz diye karşınıza çıktık efendim. Adı Sektör Emlak, gayrimenkul, inşaat. Hepsini şöyle bir düşündüğümüzde nasıl bir süreçte gidiyoruz? Ee, özellikle Türkiye ekonomisini anlamak adına bundan sonra faiz oranları inerken talebi nasıl değerlendireceğiz? Fiyatlar ne olacak? Nerede avantajlar var? Hepimiz zira barınma ihtiyacıyla bir ev sahibi olmak istiyoruz, değil mi? İşte tüm bu süreci doğru okumak adına bilgiyle, veriyle olayı anlatalım istiyoruz. Doğrudan sizlerden sorular da alacağız. Sektör Emlak dediğimizde benimle birlikte moderatörlükte hep değerli bir konuğumuz da olacak bizimle birlikte. Hakan Gümüş, şehir plancısı. Bugün sorular değil, e, sorularla geleceksiniz, yorumlarla değil ama sonrasında yorumlarınızı da rica edeceğim.
Evet. Evet.
Zira sizinle birlikte Gaboras Genel Müdürü İshak Kurtuluş, Kurtuluş Altun'u ağırlıyoruz. Kurtuluş Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sektör emlak dedik birlikte çünkü önemli değişimler var. Ekonomideki değişimi okumak adına da son gelen haberlere bakalım. Özellikle sektör adına rakamlar bize ne anlatıyor buna bakalım. Ardından yorumlarınızı alacağım. Gayrimenkul sektörü nerede, nereye gidiyor, avantajlar var mı, fiyatlar daha düşer mi? Çok sorulacak soru var. Ama önce haber başlıkları efendim. Merkez Bankası geçtiğimiz hafta para politikası toplantısında faizleri dört buçuk yıl aradan sonra düşürdü. dört virgül yirmi beş puanlık faiz indiriminin kademeli olarak kredi faizlerine de yansıması bekleniyor. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak bu hafta yaptığı basın toplantısında konut sektörünü yakından takip ediyoruz. Bugün itibariyle sıkıntı oluşturan bir resim olduğunu düşünmüyorum dedi. Albayrak konutta faiz kadar vadeler de önemli. Vadelerde on yılın üzerine konuştuğumuz bir süreç olacak ifadesini kullandı. Ve bir diğer başlık, konutta K D V indirimi için mahkeme son noktayı koydu. K D V indirimi sonrası oluşan fiyat farkı için tüketiciler tarafından inşaat firmalarına açılan dava hakkında emsal karar açıklandı. Buna göre mahkeme tüketiciye para iadesi yok dedi. Bu hafta açıklanan bir diğer veri ekonomik güven endeksiydi. Ekonomik güven endeksi Temmuz ayında yüzde üç nokta üç düştü. İnşaat güven dediğimizde ise inşaat sektörü güven endeksinin elli iki nokta dört değerine yükselmesi dikkat çekti. yirmi alt endeksi içinde sadece inşaat sektörü güven endeksi yükseldi.
Haber başlıkları böyleydi. Önemli bir sinyal aslında tüketici güveni, ekonomik güven endeksi dediğimizde bir tek inşaat yükseldi. Şimdi inşaatla gayrimenkulü ayırıyoruz. Bunun da altını bu programda hep çizeceğiz. Nasıl ayıracağız? Tanımlamayı nasıl yapalım? Bu önemli bir başlık aslında. E, Türkiye için neden gayrimenkul bu kadar önemli? Bunu anlatmak lazım değil mi? E, Hakan Bey, ne dersiniz? E, Kurtuluş Bey'e önce bu soruyla başlayalım.
Evet.
Neden gayrimenkul bu kadar Türkiye için önemli? Dönüp biz hep gayrimenkule bakıyoruz, inşaatta üretime de bakıyoruz. Tanımlamayı nasıl yapalım, nasıl ayırt edelim?
Şimdi çok net bir şekilde şu ayrımı koymamız gerekiyor gerçekten sizin de söylediğiniz gibi. İnşaat gayrimenkulün üretim aşaması. Üretilmiş olan ürünün kendisine de gayrimenkul diyoruz. Dolayısıyla bir tanesinin üretim süreçleri imalat süreci diye nitelendiriyoruz. Diğeri ise bir anlamda bunun pazarlama süreçleriyle birlikte teminat süreçlerini de içeriyor. Neden gayrimenkul Türkiye için, bizim için önemli? Çünkü bizim kültürümüzün belki de en önemli yatırım aracı gayrimenkul, tasarruf aracı gayrimenkul, değil mi? Perakende araç olarak bazen geçiyor, nitelendiriliyor ama hiçbir dede e, torununa e, bir dondurma e, miras olarak bırakmaz. Gayrimenkul bırakır. E, Türkiye'de düşünün tam yüz seksen dört milyon tapu var. Şimdi yüz seksen dört milyon tapu bizim neyimiz? En büyük tasarruf aracımız, en büyük teminat aracımız, hatta kötü gün dostumuz bizim. Dolayısıyla bundan daha değerli ne olabilir ki e, finans açısından diye düşünüyoruz. Bu anlamda çok önemli.
Evet, değil mi? Hemen konut akla gelir. Yatırım aracı dediğimizde evet. ilk üçün, ilk ikisi hatta diye tanımlayabiliriz aslında. E, neden önemli dediğimizde bir sıkışma var mı yok mu? Hep bunu konuşuyoruz. Ne dersiniz Hakan Bey?
Yani şimdi tabii e, gayrimenkulden bahsederken aslında gayrimenkulün büyüklüğünü, yani gayri safi yurt içi hasıla içindeki büyüklüğünü de söylemek lazım. yüzde on altı ile en büyük sektörden bahsediyoruz. Dolayısıyla gayrimenkulle birazcık dokunduğunuzda Türkiye ekonomisiyle ilgili inanılmaz değişikliklere de yol açabilirsiniz. Şimdi bugün evet bir sıkışmadan bahsediyoruz ee, ve bu sıkışmanın aslında temel sebebi bir talep tedirginliği diyebiliriz. Yani insanların hala konut almaya ihtiyacı var. Hala aslında finansal güçleri de var ama ancak bu faiz konuları dolayısıyla bu e, finansman e, yetenekleri e, satışa dönüşmüyor son dönemde. Ama e, bununla ilgili de e, artık daha iyimser bir havanın estiğini de son dönemde biraz görüyoruz.
Sıkışmanın nedeni nedir? Yani bu bir tıkanıklık var, açılacak. Nasıl olacak? Nedenle önce onu teşhis edelim.
Şimdi aslında tam olarak e, demin sözlerinizde bunu çok güzel açıkladınız. Şimdi konut arsa, iş yeri. Bizim üç tane türevimiz var. Şimdi bunların hangisinde sıkışma var, hangisinde artış var? Şimdi şöyle bir rakamlara baktığımız zaman aslında örneğin ipotekli satışlarda bir düşüş var. Evet doğru. Ama ipoteksizlikler, ipoteksizlerde de artış var.
Yani krediyle alımlarda düşüş var, ama diğer yanda
Evet, evet. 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 Dolayısıyla demin Hakan Bey'in üstüne çizdiği faiz tabii ki çok e, önde gelen bir konu. Şimdi yüzde yirmi beşlik bir faizden bahsediyorduk. dört senede kendini amorti eden bir yapı. Dolayısıyla bu böyle bir me- mekanizma içerisinde. Tabii gayrimenkulü eğer Maslow'un hiyerarşisindeki biz barınma aracı olarak görmüyorsak, bir yatırım aracı aracı haline dönüşmüşse yüzde yirmi beşlik bir faiz tabii ki bu alanda bir e, öldürür kısaca. Ama ipoteksizler, yani vatandaşların birbirlerinden, bankadan herhangi bir şekilde borçlanma almadıkları ticaretin son hızla devam ettiğini görüyoruz. Şimdi dolayısıyla sıkışmanın doğru tanımını doğru yere bence koymamız gerekiyor.
Türkiye haritasına baktığımızda çok çarpıcı aslında, evet, değil mi? Yani ipoteksiz konut satışları e, artışta dediğimizde tüm Türkiye'yi görüyoruz. Bir gözüme Bingöl'le Van azalışta çıkıyor. Evet. E, diğer yandan ipotekli konut satışları dediğimizde tüm Türkiye'yi aynı renkte görüyoruz. Bir Şırnak'la Hakkari'de artış var.
Evet.
Nasıl okumak lazım bu değişimi ve buradan da hareket ettiğimizde e, bir kayıt dışılıktan bahsediyoruz. Buna da dem vurmak lazım, değil mi?
Evet. Ee, şimdi e, tabii ki ipotekli e, satışların sıkışmasının en büyük sebebi işte az önce bahsettiğimiz faiz meselesi ki bununla ilgili de artık adımlar atılıyor. Ee, bunun da çok olumlu yansımalarını göreceğimizi e, öngörebiliriz. Şimdi e, kayıt dışılık meselesi şu yüzden çok önemli. E, biz şimdi e, belediye raiçleriyle e, piyasa değeri veya tapuda gösterilen değer arasında bir dengesizlik olduğunu hep beraber biliyoruz. Bu hepimizin malumu. Ancak bunun bize neler kaybettirdiğini, yani büyük resimde biz neyi kaybettiğimizi çok görmüyoruz. Aslında gayrimenkulde kayıt dışılığın bize çok ciddi bir maliyeti var. Yani tam dört trilyon T L'lik bir kayıp ekonomiden bahsediyoruz. Daha anlaşılabilir olması için şöyle ifade edeyim. Türkiye'deki gayri safi yurt içi hasılaya eşdeğer bir e, kayıp ekonomiden bahsediyoruz aslında.
İnanılmaz bir rakam.
Hakan'cığım bir de bu en az. Şimdi aslında bizi izleyen seyirciler şöyle bir test kendilerince yaparlarsa daha net algılanır. Herkes oturduğu evin önünde sokağa geçen sokağın adını bilir. Ee, E-Devlet uygulamalarında da bütün belediyeler belediye rayiçlerini yayınlarlar. Şimdi şöyle bir analiz yapalım. Herkes evinin önündeki belediye rayiç e, sokağını bulsun. Çok basit. Herkes yapabilir. Orada yazan rakamla kendi metrekare konutunu çarpsın. Yani yüz metrekare bir evde oturuyorsa yüz metrekare konutla çarpsın. Sonra diyelim ki acaba biz bu fiyattan bu evi satar mıyız?
Dolayısıyla demin Hakan Bey'in söylediği o aradaki uçurumun niye olduğunu tanımlarız. Bu o ticaret yapılmıyor anlamına gelmiyor. İşte asıl nokta bu. O ticaret yapılıyor ama kayıt dışı dediğimiz husus tam bu kayıt altına alınamıyor. Şimdi ben isterseniz şöyle bir taş da atayım ortaya. yüz seksen dört milyon tapu var dedik Türkiye'de. Şimdi sıkışmayı aşağı yukarı beş buçuk altı milyon tapu üzerinde görüyoruz. Peki geri kalan yüz seksen milyon tapunun Allah aşkına ne sorunu var? Ne problemi var? Ne sıkıntısı olabilir? Neden yüz seksen milyon tapu buradaki bu sıkışmanın sanki bir e, değersizleştirmesini çekmek zorunda kalsın ki? Dolayısıyla aslında bakmamız gereken açı ki bugün e, Sayın Bakan bunu çok güzel izah etti. Gayrimenkul sektörünün kendisindeki problemi bence genel kültürle değil, evet datayla, artık big datayla, machine learning'le, yapay zekayla analiz etmemiz gerekiyor ki doğru sonuçlara varabilelim. O zaman bu kayıt dışılığın gerçekten e, bizi ne kadar etkilediğini doğru tespit edebiliriz diye düşünüyorum ben.
Evet. Şimdi Bakan Albayrak'ın özellikle vadelerle ilgili de bir tanımlaması var. Bu da önemli. Sadece faiz kadar diyor, faiz değil diyor, faiz kadar vadeler de önemli. Vadelerde on yılın üzerini konuştuğumuz bir süreç olacak diyor. Bu evet. e, sakinleşmeyle birlikte devamında yansıyacağı süreci gösteriyor. Biraz önce sıkışıklık demiştik. E, az önce de haber başlıklarında aktardık aslında. Tüketici güven endeksinde sadece inşaat sektöründe iyileşme var. Şimdi inşaatla gayrimenkulü ayırıyoruz. İnşaat üretim, siz E, tüm pazar diye bakmak lazım. E, pazarlaması diye de bakabiliriz, değil mi?
Doğru.
Ticaretin döndüğü cephe diye bakabiliriz. Bu iyileşmeyi nasıl okuyalım, nasıl e, yukarıya taşıyalım, bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bu kayıt dışılık belki geride kalacak ve sonra.
Ee, şimdi tabii ki e, son e, yaklaşık üç senedir ciddi bir sıkışma var e, inşaat sektöründe. E, oradaki güven endeksinde de ciddi bir sıkışma var ama bu fiktif bir sıkışma. Bakın buranın altını çiziyorum. Kurtuluş Bey'in vurguladığı değersizleştirme, değersizleşme konusu önemli. Aslında Türkiye baktığınızda dünyanın en kıymetli arsasının üzerine oturuyor, değil mi? Bunu hep beraber tarihsel, kültürel olarak hepimiz biliyoruz. Peki nasıl bu kadar değerler aşağıya düşüyor? Yani bunun fiktif bir e, durum olduğunu algılamamız gerekiyor. Devamında da aslında bu e, şu anda güven endeksinin yukarı çıkması, faizlerin düşmesi, iyileşme sen, e, sinyallerinin gelmesi aslında bunun da ispatı.
Son derece önemli. Şimdi hep şu soru vardır aslında. İzleyicilerimize de bize soru gönderin dediğimizde konutla ilgili fiyatlar düşer mi diye sorarlar. E, bu zaman diliminde de soracaklar muhtemelen o ki şimdi son durumda metrekare fiyatları büyük şehirlerde ya da Türkiye'nin genelinde nedir? Nereden nereye geldi? Şu süreçte artışa geçer mi faizler inerken? Ne dersiniz Kurtuluş Bey?
Şimdi e, az önceki soruyla isterseniz bağlayayım ben bunu. Çünkü çok önemli.
Lütfen, lütfen.
E, neden şu an inşaat e, endeksinde, güven endeksinde bir artış var? Çünkü inşaat ve gayrimenkule ilgilenenler çok iyi bilirler. Yaz vakti gelir.
Mayıs, Nisan ayından itibaren insanlar gezmeye başlarlar. Yani gidip evleri, arsaları, konutları, yazlıkları görmeye başlarlar. Dolayısıyla imalatçılar imal ettikleri ürünleri gösterme şansı bulurlar. O yüzden de yükselir. Dolayısıyla biz satışların da yoğunluğunu aslında bu aylarda görürüz. Yani Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül'e kadar, yani okul açılmasına kadar gider bu. Bu mevsimsel bir durumdur ama yani bu şu anda üzerinde yaşadığımızın bir etkeni daha var. Bir şey daha ekleyelim ona. Yine Hakan Bey'e destek verme açısından. Şimdi ruhsatlar azalıyor. Yani hep diyoruz ya arzın durması lazım. Arz, arz. İşte arzı bir şekilde bu konjonktürel durum kendi kendine frenliyor. İkincisi nüfus artışı hızımız düşmüyor. Evlilikler düşmüyor. Hatta buna maalesef boşanmaları da ekleyelim. Çünkü boşanma demek iki ev demek. Dolayısıyla bütün bunlara baktığımız zaman yani bir buçuk milyonluk konut stoğu ki bizim e, incelemelerimize göre aşağı yukarı böyle bir konut stoğundan bahsedilebilir. Bunun altını çizelim. Rakamları da net konuşmamız gerekiyor. Yani biz bir borsadan bahsedeceksek net rakamlar konuşmamız lazım ama bir buçuk milyonluk bir stoğu inanın eritmek de bu ülke hiç zorlanmaması gerekiyor. Ki zorlanmıyordu aslında. Dolayısıyla zorlanan taraf ne? Şimdi fiyatlar. Şimdi hepimizin alım gücü tabii ki biz ülke olarak, Türk insanı olarak dolara endeksli biraz da yaşarız.
Evet, yüz seksen beş milyar dolarlık bir döviz mevduatı var. Ne zaman çözülür de konuta bir kısmı gider diye buna bakıyoruz aslında.
Evet, tam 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 oraya tam onu söyleyecektim. Ağzımdan aldınız. yüz seksen beş milyar dolarlık bir rezerv var insanlarda ve bu insanların bu büyük e, parayı eritebilmesi için gayrimenkulden başka bir alternatif dünyada yoktur. Yani bu kadar büyük paraları e, e, bir parakende bir ürün almakta eritemeyiz. Peki ne zaman olacak bu? İşin güzel tarafı şu, fiyatlar düştü, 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 düştü ve biz son çeyrekte, son iki aydır, üç aydır bir yükseliş trendini görüyoruz. O yüzden eğer burada çok aşırı tabii şişmiş fiyatlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de o var maalesef. Şişmiş fiyatların ötesinde maliyetlerle dengelediğimiz zaman işte bu konut alma zamanları ve gayrimenkul alma zamanları geldi diyebiliriz. Çok yaklaştık buna diyebiliriz aslında.
Çok yaklaşık.
Evet, evet.
Peki. Burada hep aslında kilit kelime güven mi? Yani güven endeksi diyoruz, sektöre güven diyoruz. Ee, güven mi gelmeli sektöre dair?
Şimdi e, az önce bahsettiğimiz süreç, yani aslında e, çok da doğal seyrinde izlemedi dediğimiz sürecin en önemli konusu, gelip bağlandığı odak noktası güven kelimesi. Güvenden kasıt ne? E, hem ekonominin gidişatına, hem gayrimenkul sektörünün kurallarına e, vatandaş güven duymalı ki gönül rahatlığıyla gayrimenkul alabilsin. Şimdi e, burada çok temel bir şey söylemek istiyorum. Oyunun kuralları herkes için aynıysa o zaman siz de güvenirsiniz, o sisteme ben de güvenirim. Biz işte artık oyunun kurallarını herkes için eşit seviyeye getirmemiz lazım. Bunu da bildik yöntemlerle, eski usullerle, kağıtla kalemle yapamayız. Artık devreye teknoloji giriyor.
Büyük veri giriyor. Artık devreye yapay zeka giriyor. Blok zinciri giriyor. Bütün bunlar dünyanın konuştuğu konularken artık Türkiye'de de e, çok ciddi bu konuda yol, yol kat edildi.
Nedir çözüm? Yani e, yapay zeka var ama bir kayıt dışılıktan da bahsediyoruz. Onlar kayıt içine alındı, veriler girildi. Büyük resme bakıp yol haritasını çizeceğiz. Nereye gideceğiz? Nedir bu anlamda çözüm?
Büyük resim, e, de, çok büyük bir ülkede yaşıyoruz. E, ve yüz seksen dört milyon tapu ısrarla söylediğimiz bir cümle. Demin Hakan Bey'in de söylediği gibi. Şimdi yüz seksen dört milyon tapu ve bunların bilançolarını düşünün. Bir insan Einstein olsa bu bilançoların altından kalkabilir mi? Son iki senedir dünyada gerçekten bir devrim yaşanıyor. Yapay zeka, blockchain, machine learning kavramları o kadar bizi etkiledi ki ve o kadar aslında problemi ortaya koyabiliyor ki biz az önce Hakan Bey'in söylediği gibi şunu görebiliyoruz. Ya gayri safi milli hasılamız kadar bir bilanço dışı kaybımız mı var acaba? Bakın on birinci Kalkınma Planı o kadar güzel bunları tanımladı ve altını çizdi ki bu noktada eğilmemiz gereken güven unsuru şu. Fırsat eşitliği sağlayacak olan dünyada teknoloji. Teknoloji bize isterseniz Avustralya'da yaşayan bir Türk vatandaşı olun, gurbetçi olun. İsterseniz İngiltere'de yaşayan bir işçi kardeşimiz olun. İstersen, isterseniz Ardahan'da yaşayın, isterseniz İstanbul'da yaşayın. Şu cep telefonunuzdan çok rahatlıkla gayrimenkulünüzle ilgili bilgi almanız gerekiyor. Ne gibi? Nasıl N T V ekranlarında sağ altta biz dolar, altın, euromuzu görüyoruz. Aynen öyle o kolaylıkta gayrimenkulümüzle ilgili değerini ve durumunu etkileyecek bütün bilgiyi alabildiğimiz anda işte o zaman güveni, güveni yakalamış oluyoruz. Ve yabancı yatırımcı için de bu söz konusu. Yani artık hiçbir şekilde aynı masanın etrafında farklı dataları ve rakamları duyan insanlar olmamamız gerekiyor. Ve bu noktaya geldik şükür, biliyor musunuz? Bu çok çok önemli bir ayrım.
Evet, verilerle hareket edelim. Oradan da hatta bir gayrimenkul borsasına da gidilebilir diyorsunuz. Önce bu altyapıyı sağlıklı konumlandırdıktan sonra. Sektör Emlak'ta bambaşka bir köşemiz de var. Bir ilk de yaşatacağız aslında. Sizler bize sorularınızı göndereceksiniz ve biz de gayrimenkul yatırım uzmanı Şevki Çatladı'ya döneceğiz ve Şevki Bey, bu evin, bu konutun, bu arsanın değeri ne, ne olabilir? Bunun yanıtını alacağız. Hemen kendisine merhaba diyelim. Şevki Çatladı, gayrimenkul yatırım uzmanı. Şevki Bey merhaba.
Merhabalar, iyi günler.
Teşekkürler. Ee, sorular var izleyicilerimizden. Doğrudan parsel parsel ada ada sorular gelmiş. Değerini merak ediyorlar. Sorulardan ilki Uğur Bey'den geliyor. Uğur Bey der ki bize, İstanbul ili Bahçelievler ilçesi Osmaniye Mahallesi bin altmış iki ada bir parselde bulunan yüz yirmi metrekare üç artı bir olan evimin değerini ve zemin durumunu öğrenebilir miyim der. Nasıl yanıtlayalım?
Tabii ki hemen Uğur Bey'e yardımcı olalım. Öncelikle Uğur Bey'in belirttiği lokasyonu tespit edelim birlikte.
Ve evet, bu bölgede baktığımız zaman aslında gayrimenkul piyasa hareketini konut bazında son altı aylık veriler ışığında arzda bir düşüş, fiyatta da bir düşüş olduğunu gözlemliyoruz. Metrekare birim değeri altı bin yedi yüz T L bandında e, seyrediyor ya ağırlıklı bir şekilde buradan çek ettiğimiz zaman. Bir de bölgede dilerseniz biraz daha detaylı bir analiz gerçekleştirelim. Evet, gayrimenkul piyasa arzlarının yoğunluklu bir şekilde satılık olarak yüzde elli dört nokta beş oranında birinci sırada yer aldığını söyleyebiliriz. üç artı bir eski bina e, gayrimenkuller bu bölgede çok fazla hareketli, arzı çok yoğun bir şekilde gözlemliyoruz. Plan kontrollerine baktığımız zamansa sit alanı, yenileme alanı, orman alanı, kentsel dönüşüm alanı, heyelan alanı gibi kontrolde de herhangi bir problem görünmemekte. Zemin deprem durumu yüz üzerinden otuz puanla tarif edilmiş ve Yeşilköy Havamanya sınırları içerisinde yer almakta. Dilerseniz harita üzerinden hemen birlikte bir bakalım. Ee, zemin deprem durumunu açtığımız zaman biraz böyle geriye doğru çıkalım. Zemin deprem durumunu evet buradan rahatlıkla görüntüleyebiliyoruz. Havamanya kontrolünü de gerçekleştirdiğimizde e, bölgenin havamanya alanı içerisinde kaldığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bölgenin bir de hareketliliğine göz atalım dilerseniz. Bölgedeki alım satım hareketliliği ne durumda? Bir kilometre etrafta gerçekleşen bağımsız bölüm satışlarına bakalım dilerseniz birlikte. Ve baktığım zaman iki bin on sekiz yılında altı yüz üç adet satış olduğunu gözlemliyorum bölgede. Hareketli bir bölge, yoğun bir bölge gayrimenkul hareketliliği bakımından ve bir kilometre etrafında birçok satış olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz.
Evet, doğrudan gayrimenkulün nabzını tuttuk canlı yayında, değil mi? Evet. Hemen Kurtuluş Bey'den bir yorum alalım. Az sonra geleceğiz tekrar sorulara ama şimdi e, bir borsanın olması için bir ürün standartının olması gerekiyor, değil mi? Şimdi e, bu teknoloji de bize bir standardı oluşturuyor. Bunun için önemli bir pas veriyor. Gayrimenkul borsasına götürecek o hani sektör adına golü ve e, devinimi sağlayacak pası veriyor.
Evet.
Nasıl okuyalım bu gelişimi, bu teknolojiyi?
Şimdi bir kere ilk kez gayrimenkul borsasının ekranlarını gördük, sunumlarını gördük ve bize şunu söyledi. Değeri etkileyen teknik faktörleri de bize tak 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 Şevki Bey dizdi önümüze. Yani aslında söylediğiniz gibi gayrimenkulün check-up'ını yaptı, bir M R'ını çekti ve onu gayrimenkulü menkulleştirdi bizim için. Dedi ki bu yaşayan bir organizasyon bu gayrimenkul. Bakın şu an Havamanya alanı ama biliyorsunuz Atatürk Havalimanı iptal olduğu zaman Havamanya kalkacak. Yani bu gayrimenkulü yaşıyor. Dolayısıyla her gün takip edilmesi gereken datalara haiz. Şevki Bey de bize ona tak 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 sundu. Dolayısıyla gayrimenkul borsasının yapması gereken ilk şeyi söyledi bize. Malımızı, mülkümüzü takip etme yeteneğine kavuşmamız lazım ki standartlaşalım.
Bunu da çok güzel bize anlattığını düşünüyorum.
Evet, canlı yayında gördük.
Evet.
O zaman bir soru daha geldi izleyicilerimizden.
Evet.
Hemen onun da yanıtını alalım. Mehmet Bey İzmir'den soruyor ki İzmir'de metrekare fiyatları artıyor. Artmayı da sürdürüyor. E, dikkat çeken bir adres. İzmir ili Gaziemir ilçesi Çay Mahallesi bin dokuz yüz doksan iki ada bir parselde bulunan evimin genel durumunu öğrenmek istiyorum diyor bize Mehmet Bey. İzleyicimiz soruyor. Şevki Bey, nasıl yanıtlayalım?
Tabii hemen Mehmet Bey'in lokasyonunu tespit ettiğimizde bölgedeki son altı aylık veriler ışığında, yani yeni güncel veriler ışığında baktığımızda konut gayrimenkul piyasasında arzda bir düşüş, fiyatlarda bir yükseliş söz konusu, bir artış söz konusu. üç bin altı yüz yetmiş dört T L olarak konut metrekare birim bedellerini olduğunu rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Güncel kira geri dönüş süresi üç yüz otuz dört ay ve dilerseniz biraz daha bu bölgede detaylı analizlere bakalım. Yine bölge trendlerine bakalım. Arıza, satılık arzların yüzde altmış bir nokta üç oranında e, yoğunlaştığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve bölgede genelde yeni bir yapılaşma söz konusu, yeni binalar olduğunu görüntülüyoruz. bir beş kat arasında ortalama yüz on ile yüz elli metrekare bandında ağırlık kazanmış arzlar. Ve biraz daha geriye çıktığımda aslında bölgenin kuzey tarafında e, sanayi alanları olduğunu görüntülüyorum. E, bununla ilgili isterseniz birazdan e, bir kontrol daha gerçekleştirelim. Ama alt tarafta yine aynı az önceki gayrimenkulümüz gibi plan kontrollerini çek edelim birlikte. Yine sit alanı, yenileme alanı, orman alanı, kentsel dönüşüm alanı kontrolüne herhangi bir problem bulunmamakta bölgede. Ve bu bölgede bir, bir de harita verileriyle destekleyecek olursak şöyle bir aşağıya doğru iniş yapalım. Evet, elektrik şebekesi enerji nakil hatlarına bir göz atmak istedim ben. Şimdi baktığımız zaman bir sanayi alanından bahsetmiştik ve gayrimenkulün kuzey batı tarafından bir sanayi enerji nakil hattı geçtiğini görüntüleyebiliyoruz. İmar plan tadilatlarına bakalım bir de. Yakın çevrede herhangi bir imar planı tadilatı bulunmamakta gayrimenkulün. Bir de kamulaştırma alanı kontrolünü gerçekleştirelim hep birlikte ve yakında bakalım. Evet, yakın çevrede herhangi bir kamulaştırma kararı yok. Sadece parselin kuzey tarafında bir kamulaştırma alanı gözlemliyorum.
Peki, çok teşekkürler hem kendi adıma hem izleyicilerimiz adına. Gayrimenkul yatırım uzmanı Şevki Çatladı doğrudan teknolojiyi e, ne diyelim uzaktan kumanda aracımız gibi hayatımızı cep telefonları, bilgisayarlar bu sayede bize aktardı. Veriyi okuduğumuzda önümüzü daha rahat görürüz, daha e, sağlıklı yatırımlar yapabiliriz. Bunun da sinyalini bize bir kez daha test edip onaylamış oldu canlı yayında. Çok teşekkürler diyorum. Sektör emlak dedik. Bu değerli süreçte Hakan Gümüş şehir plancısı ile birlikte biz süreci okumayı sürdüreceğiz Hakan Bey.
Evet, devam edeceğiz.
Bugün için teşekkürler. Değerli konuğumuz Gaboras Genel Müdürü İshak Kurtuluş Altun'du.
Çok sağ olun.
Kurtuluş Bey, size de teşekkürler.
Ben çok teşekkür ederim. Hayırlı olsun programınız.
Bakalım, teşekkürler, teşekkürler, hayırlı olsun. Sizlerden de soruları bekliyoruz efendim. Emlak dediğimizde, gayrimenkul dediğimizde yaşayan bir organizma olduğunu canlı yayında bir kez daha test etmiş, onaylamış olduk. Gelişmelerle tekrar karşınızda oluncaya dek hoşça kalın.